Serkan, boş yere kan dökülmesin.
Şöyle yapalım. Ben Aslı'yı salmayayım. Hatta hepinizi beraber alayım.
Çarpıntı yeni bölüm fragmanı, kafasına yürü. Halit'in geri dönüşüyle birlikte, Alkan ailesinin içinde uzun zamandır bastırılmış duygular yeniden alevlenir. Onun dönüşü, sadece geçmişin kapılarını aralamakla kalmaz, aynı zamanda kontrol edilemez bir krizin fitilini de ateşler. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Kriz büyüdükçe aile içindeki güven sarsılacak, sadakatler sorgulanacak ve herkes kendi iç karanlığıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır. Bu fırtınanın ortasında Aras ve Aslı en büyük sınavlarını vereceklerdir. Birbirlerine olan bağlılıkları, hem dış dünyadan gelen tehditlerle hem de içlerinde bastırdıkları duygularla sınanacaktır. Aralarındaki bağ, her şeye rağmen daha da güçlenirken, bu yakınlık onları hem kurtaracak hem de geri dönülmez bir yola sürükleyecektir. Diğer yanda Reyhan'ın kararlılığı da sarsılmaya başlar. Aslı'yı korumak için attığı cesur adımlar, onu hem Halit'le hem de kendi iç hesaplaşmasıyla karşı karşıya getirir. Bu çatışma, yalnızca kişisel bir mücadele değildir. İki aile arasında yıllardır gizlenen sırların da açığa çıkmasına neden olur. Gerçekler birer birer gün yüzüne çıkarken, Aslı, bu karmaşanın merkezinde kendi kimliğini ve geçmişinin gizemini çözmeye bir adım daha yaklaşacaktır. Ancak öğrendikleri, onu bambaşka bir yola sürükleyecek ve gerçek kavramını sorgulamasına neden olacaktır. Yeni bölümde, Halit'in dönüşüyle dengeler altüst olacak. Reyhan kendi vicdanıyla savaşacak. Aras ve Aslı'nın aşkı en büyük testini geçecek. Ve sonunda herkesin kaderini değiştirecek bir sır ortaya çıkacak. Eğer siz de Çarpıntı dizisinin devam etmesini istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye, sadece bir dizi değil, bir kalp çarpıntısının ta kendisi. Kırmızı Kalp.